Babatorik.
Süper Lig'de Orduspor kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Orduspor açısından bence çok önemli maçlardan bir tanesi. Rakibin Fenerbahce olması da bu önemi yani şöyle söyleyeyim, hem arttırıyor. Büyük maçlar hep daha farklı motive olur Anadolu takımları ama bu sefer iş çok daha ciddi. Çünkü artık düşme hattının içerisinde bir Orduspor var ve iç saha maçları dışında puan anlamında bir türlü istenilen seviyeye gelmemiş bir Orduspor var. Deplasmanda galip gelememiş. O yüzden iç sahada oynadığı her maç onların ligde kalması açısından çok daha önem kazanmış bir takım var. Lig form durumuna baktığımızda 3 maçtır kaybeden bir Orduspor var. 3 maçtır kazanan bir Fenerbahce. Fenerbahçe'de Galatasaray'ı takibini sürdürüyor. Beşiktaş mağlubiyetinin ardından tekrar zirvedeki yerine ulaştığını düşünüyorum ben. Yani yine ikinci sırada Galatasaray takibinin kadro kalitesi itibariyle de kadro derinliği itibariyle de çok fazla maç oynayan bir takım Fenerbahce. Ligdeki diğer takımlara göre 3 kulvarda da birden gitmesi de bu açıdan kadro derinliğini zaten istiyor. Bu bakımdan biraz şeyin yani Emre'nin eksikliğinin hissedildiğini düşünüyorum ben. Akhisar Belediye maçı o kadar zorlu geçmedi. Ben Ordu maçındaki yani Fenerbahçe'nin bildiğiniz gibi bir Lazio maçı olacak hafta içinde. O yüzden mutlaka Lazio maçından sonra bir daha değerlendirilmesi gerekir Ordu Fenerbahce maçının. Çünkü çok kritik bir maç. Yani Orduspor açısından da kaybedilecek bir puan durumu, yani herhangi bir puanı bile kaybetmek istemeyecektir Orduspor. O şekilde çıkacak sahaya. O yüzden çok kolay geçmeyecektir. Ama yine de ben Fenerbahçe'nin favori olduğunu düşünüyorum. Yani taraf bahsine iddaa anlamında bakacak olursak. Kadro derinliğinin buna el verdiğini düşünüyorum. Mesela Emre'nin sakatlığı olmasaydı Fenerbahçe'nin eli özellikle böyle kritik maçlarda, ki artık her maç kritik, her maçta yani puan kaybı bir anlamda yani liderin kazanmasıyla birlikte Galatasaray'ın kazanmasıyla birlikte Fenerbahce açısından işleri çok çok kötü bir noktaya getirebilir yani zirve takibi açısından. O yüzden Emre'nin yokluğu böyle önemli maçlarda, böyle kritik, çünkü Avrupa Ligi'nde oynamayıp Süper Lig'de oynayan bir oyuncuydu. Zaten çok formdaydı açıkçası. Fenerbahçe'yi sırtladığını görüyorduk yani. Onun yokluğunu hissedecektir Fenerbahce. Ama ne olursa olsun ben orada deplasmanda yine de Fenerbahçe'nin zorlansa bile kazanacağını düşünüyorum. O yüzden taraf bahsinde Fenerbahce galibiyeti, ama tekrar altını çizerek söyleyeyim, yani Lazio maçının sakatlığı vesairesi düşünülerek bu maç tekrar yorumlanmalı. Fenerbahçe'nin buna rağmen hani dediğim gibi şimdi yani buradan bakarak, haftanın başından bakarak Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum.